Söyleyeyim. Lider kaybetti Fenerbahçe. İki takım aynı puanda. Başakşehir ve Galatasaray 24 puan. Hocaları ister istemez soyunma odasında alınacak 3 puan öneminden bahsetmiştir. Hocasının dediklerini yapan bir Galatasaray takımı ve futbolcular vardı. Hep konuşuldu. Galatasaray çok pozisyona giriyor. Bunu Karagümrük'ün ikinci yarısı 10 kişili Karagümrük'e karşı çok pozisyona girip 2 golle bitirdiğinde de konuştuk. Diğer maçlarda da konuştuk. Bir gün patlayacak dedik ama bu takım Başakşehir olacağını kimse tahmin edemezdi. Bu maça gelmeden 12 maçta 8 gol yemiş bir takıma 7 gol atmak inanılmaz bir şey. Lig tarihine geçen bir maç, uzun yıllarda unutulmayacak bir maç. Galatasaray adına da her zaman akıllara gelecek bir maç oldu. Sadece attığı gollerle değil, bence defansif anlamdaki başarısıyla da. İnanılmaz bir futboldu 90 dakikada. Ön tarafta işte şu an Guti İspanya'da böyle yapıyordur. Ne oldu ya, ben gündem olmuşum, neden olmuşum diyordur. <laughs> İzlediğinde muhteşem bir asist görecek. O yüzden gündem oldu Guti. O da farkına varacak. Hakikaten Icardi'nin çok iyi performansı, Mertens'in çok iyi, Kerem'in, Rashica'nın orta sahada Oliveira'ya bayıldım. Defansif görevinde Nelson, Abdülkerim çok iyi oynadı. Muslera'ya bir tane top geldiğinde o görevini yaptı. İlk yarı kafayla vurduğunda. Yani oyuna girenlerin oyuna katkısı. Ya 6-0 önde, dakika 88 baskı yapıyor önde. 7'yi arayan bir Galatasaray. İşte bak, büyük takımdan her zaman beklenilen oyun buydu. 3 attı 4'ü arar, 4 attı 5'i arar. Tarihe geçti Galatasaray. Alanya maçında muhteşem oynadı. 10 kişi kaldığı için o maçı berabere bitirdikten sonraki süreçte Karagümrük'e karşı ikinci yarıdaki futbol, Beşiktaş maçındaki 90 dakika futbol ve bugün oynadığı 90 dakikadaki futboldan Galatasaray taraftarlar inanılmaz memnun. Hocam da söyledi, şu an lig devam etsin ister ama mecburi ara var. Okan Hoca için çok kritik bir virajdı. Ya siyah ya beyazdı. Şu an bembeyaz bir sayfa açıldı. Yani bu maçtan hikaye yazarsın. Maçta inanılmaz futbol adına güzel detaylar var. İşin hem ofansif anlamında hem defansif anlamında. Başakşehir adına da alınılacak inanılmaz dersler var. Emre Hoca'yı çok iyi tanıyan biri olarak kariyeri başarılarla dolu. Bugünü unutması çok kolay olmayacak. Hani şu an soyunma odasında ne konuşuyor, nasıl bir durumda tahmin bile edemiyorum. Çok üzgün, normal. O da böyle bir şey beklemiyordu. Evet, Başakşehir çok kötü oynadı ama Başakşehir'de kötü oynatmaya iten Galatasaraylı oyuncuların bence inanılmaz performansı, akıllı strateji, maçın her anını yaşamaları, konsantre olmalarıydı. Galatasaray'daki alınan oyuncuları zaten hiçbir zaman eleştiremedik kariyer olarak. Icardi az gol attı ama iki tane önemli maçta derbide goller attı. Bugün de goller attı. Ben neden Inter'i gördüm? Paris Saint-Germain'e gittim, o kadar pahalı bir bonservisleyi gösterdi. Mertens hep işin defansif tarafında çok koşuyor dedik. Artık işin ofansif tarafına da dokunan, asistler yapan, gol atan bir Mertens'e büründü.
Torreira.
Hocayı şu anlamda da tebrik ediyorum. Beşiktaş maçında Barış'ı oynatmak ne kadar riskliyse bugün Kerem'i de oynatmak bir o kadar riskliydi. Riski alan hoca kazandı. Kerem bugün hat-trick yaptı.
Radikal kararlar alıyor. Değil mi? Radikal kararlar.
İyi bir oynamış Barış'ı kesmek sıkıntı yaratabilirdi ki Barış'ın ben Beşiktaş'a karşı performansını da çok beğenmiştim. Daha hani 7 tane gol izledik. Benim en sevdiğim şey bol pozisyondur. Çok pozisyona giriyor, az atıyor dedik. Bugün 10 tane isabetli şut var. 7 tane gol, 2 tane direk. Bu kadar olur. Neredeyse 10'da 10. Her gittiğinde sonuç alan bir Galatasaray izledik. Bu böyle kolay bulunacak bir şey değil. Hani bunun bir standartı olsa Galatasaray'da zaten her maç 3 gol, 4 gol izleyebileceğimiz bir kadro var. Onu niye veremiyor diye hep konuştuk. Ama süreç ilerledikçe oyunda taşlar da yerlerine oturunca, asıl kadrosunu bulunca Okan Hoca Galatasaray'ın içindeki o cevher çıktı.